Merhaba arkadaşlar. Ben ALAYCI Kurt. Lan neyse orada kalsın. Arkadaşlar bugün size Facebook kapatmayı göstereceğim. Şimdi öncelikle bir şeye değinmek istiyorum. Şuradan bir YouTube kanalına gireyim. Bir dakika. Şurada bir de bir saniye dondurmam lazım da. Arkadaşlar. Ya her neyse şuraya. Biraz video uzayabilir. Bir şey göstermek istiyorum da. Mesela örnek şunu göstereyim size. Arkadaşlar bu videoda kaç tane izlenme var? Bu dislike nedir? Bir de onu anlamadım zaten. on üç bin izlenmesi var değil mi? Evet, on üç bin izlenmesi var. Kaç tane abonem var? doksan sekiz. Bu ayrı videodan geldi zaten, bu geri kalan yirmi tane falan. Yani arkadaşlar bir de ben size yardım da ediyorum Instagram'dan yani. Bunu da hesaba koyun. Abone niye olmuyorsunuz? Hadi ben size destek çıkıyorum. Siz niye bana destek çıkmıyorsunuz? Arkadaşlar bak böyle olmaz. Böyle yapmazsanız yani daha da video atamam çünkü. Bir gereği yok. Arkadaşlar şimdi size sosyal mühendislikle Facebook kapatmak için yapacağım şey taklit. Çoğu insan diyor taklit işe yaramıyor ama taklidi atmanın başka bir yolunu buldum. Bakın arkadaşlar şimdi kanıtını şimdi gösteremem çünkü bir altı saat sonra kapanıyor. Şimdi arkadaşlar mesela bak bu hanımefendi bizden yardım istedi. Hesabımı kapatabilir misiniz dedi. Eski bir hesabım dedi. Kapatacağımız hesap bu. iki bin on beşte açıldı. Biraz aktif olmayan hesaplar daha hızlı kapanıyor. yüzde seksen şans veriyor. Şimdi bu profilin aynısını yapıyoruz beyler. Tamam mı? Profilin aynısını yaptık. Yani kendi görüşünüzü de koyabilirsiniz. Tam aynısını da yapabilirsiniz. Bilmiyorum. Bence kendi görüşünüzü de koyabilirsiniz. Fark etmiyor. Şuraya kendi görüş. Şuraya biraz böyle profil pro e, doğum tarihinde bulsanız daha iyi olur. Hani bu hesaba doğum tarihi ekleseniz daha iyi olur. Öncelikle arkadaşlar hani çoğu eskiden şöyle bir yöntem vardı. Giriyorduk mesela mesela kimdi bu? Rümeysa hesabına girip şuradan hemen direkt taklit et diyorduk. Şuradan. Mesela şuna basıyorduk. Ben diyorduk. Şimdi bu beni yapmayacağız. Beni yaparsak olmayacak çünkü. Şimdi bunu yapacağız. Ayarlar kısmına geliyoruz. Bak bu hesapla mesela kim? Yan hesabım. Yan hesabım bu. Bunu ekledim. Şükrü Yıldırım mesela. Bunu ekledim. Giriş yaptım buna. Arkadaş ekledim buna. Bunu da buradan arkadaş ekledim. Şimdi Rümeysa bunda ekle, arkadaş oldular değil mi? Evet. Şimdi buradan Rümeysa Ergin hesabına giriyoruz. Şimdi hesap bu. Bu hesaba girdiğimiz zaman arkadaşlar burada üç nokta var. Destek ve yardım diyor. Buna basıyoruz. Destek bul ve şikayet et kısmına geliyoruz. Bir arkadaşım taklit ediyor. Bir arkadaşım diyorsunuz.
Rümeysa Ergin. Arkadaşlar genellikle unutulmuş hesaplar çok işe yarıyor. iki bin on sekiz, iki bin on dokuzda yaptığınız hesaplar yeni bir hesap açıp yapabilirsiniz. Hani çok sağlam vurursunuz, yani hiç sıkıntı yok. Yapacağımız şey sadece bu kadar arkadaşlar. Yani bu yöntemle belki dokuz on tane hesap kapattım. Şu an size S S'ini gösterebiliyor muyum? Bakabilir miyim bir? Gösterebileceğiz mi? Buradan bildirimleri de var mı? Evet, bunlar yeni başka bir şey de. Dur bir dakika. Sayfaya uğraşıyorum da sayfayı kapatmakla. Burada bulamadık. Varsam buradan bakayım bir de bir daha. Yapamayanlara Instagram'dan bir daha ulaşsın, yardım edeceğim. Abone olup ulaşsınlar, bir de yorum atsınlar. Abone olun bak, abone olun. Her tarafa abone butonu koyuyorum ben. Abone ol butonu koyuyorum. Arkadaşlar bu başka bir şey yani, ne diye şikayet etmişim burada ben. Kendi kimliğini gizli tutar, Rümeysa'yı sahte hesap olarak şikayet ettim. Bu sahte hesap. Bir arkadaşı tahlil ediyor. Neyse taklit ediyor. Bir de aynı şeyi yapacağız burada. Rümeysa Ergin. Profili şikayet et. Destek bul ve yardım iste. Arkadaş ekledikten sonra bu burada çıkabilir. Yani bir arkadaşım dediğiniz zaman bu inceleme profile gönder. Beyler hızlı yapın çünkü Facebook böyle açıkları YouTube'dan araştırıyor ve bir ay sonra kapatıyor yani. Bu açığı gideriyor. Anladınız mı yani? Açığı gideriyor baya baya. Yoksa çok açık vardı. Hepsini kapattılar. Bakın mesela biz buradan bunu gönderdik ki aynı şey bizim Gmail'e de gelmemiz gerekiyor. Yani gelmesi lazım. Kapatıldığı zaman falan. Dediğim gibi işe yaramayanlara yardım edeceğim. Bak aynı şekilde geldi. Merhaba arkadaşlar. Kimi, şimdi hesabı incelemeye alıyor. O hesap kullanılmıyor, paylaşım yapılmıyor. Bizimki daha aktif olduğu için büyük ihtimalle o kapanacak. Ya da bir hafta falan da kullanmasa, bir gün falan da post paylaşmasa yine işe yarıyor yani o gün içinde. Hesabın adını değiştirin. Bir gün bekleyin, onay alsın. Onay alsın, bir gün bekleyin. İsim böyle tam onaylansın, yerine otursun, sonra vurun gitsin ya da dakikasında vurun gitsin.